Büyük bütçeli projelerde aslında zamanlamaların ve ekiplerin büyüklüğü dışında karakter oluşum sürecinde çok bir fark yok aslında. Yine aynı adımlardan geçiyor. Tasarım, modelleme, rig ve animasyon diye devam ediyor. Burada asıl fark bu stüdyoların uzun yıllar boyunca elde ettiği tecrübe ve biriktirdiği know-how. Artık sistemi o kadar oturtmuşlar ki 3 yıl sonra vizyona girecek filmin vizyona giriş tarihi belli. Bütün takvimler oluşturulmuş durumda. Bir şey ne kadar sürer, bir şeyi yetiştirebilir miyiz, yetiştiremez miyiz gibi bir kaygıları yok. Bir şeyi keşfetmelerine de gerek yok. Mevcut şablonu oturtuyorlar yapılacak işleri ve bu şekilde ilerliyorlar. Mesela bu sayede senede bir film çıkartabiliyorlar ve bir filmin de hazırlanması 3-4 yıl sürdüğünü düşünürsek aynı anda 3-4 proje devam ediyor stüdyoda. Mesela animasyon gelecek yıl vizyona girecek filmde çalışırken rig departmanı 2 yıl sonra vizyona girecek olan film üzerinde çalışıyor. Model departmanı 3 yıl sonra vizyona girecek film üzerinde çalışıyor. Bu süreci yönetebilmek için de ciddi bir kalite kontrol mekanizması oturtmuş durumdalar. Maliyetler çok büyük olduğu için ve zamanlamalar çok net bir şekilde belirlendiği için bu süreçte oluşabilecek bir problem veya bir anlaşmazlık olduğu zaman bunu büyümeden hemen anında müdahale etmeye çalışıyorlar ve iş tekrar yapmamaya çalışıyorlar. Herhangi bir kişi yaptığı işi mutlaka o işle ilgili diğer departmanlarla belli aralıklarla paylaşıyor ve onun orada düzeltilmesi gereken bir şey varsa hemen not veriliyor ve o not düzeltilmeden bir sonraki aşamaya geçilmiyor. Bu şekilde daha kazasız belasız ilerleme durumu oluyor. Tabii ki yine problemler olmuyor mu? Oluyor. Rig bittikten sonra tasarımın değiştiği de oluyor tabii ki. Ama hiçbir zaman bir kriz boyutunda olmuyor bu değişiklikler. Bir diğer şey filmdeki lead karakterlere, yani ekranda görünme süresi çok olan ana karakterlere, hikayeyi taşıyan karakterlerin her birine bir animatör atıyorlar. Bu animatör tamamen o karakterin animasyon dilini belirlemeye çalışıyor. O karakterin nasıl oturup kalktığını, nasıl yürüdüğünü, bir şeye nasıl tepki verdiğini, kendine has bir hareketi varsa onu nasıl yaptığını belirliyor bu kişi. Aslında o karakteri o karakter yapan şeyleri belirliyor. Bu ne işe yarıyor? Bu hem o karaktere bir kişilik kazandırıyor, hem de O karakteri filmde 15 tane, 20 tane animatör anime edecek. Onların arasında bir dil birliği sağlamak için böyle bir şey belirliyor ve bunu diğer kişilerle paylaşıyor. Böylece filmin başından sonuna kadar aslında o karakter bir kişinin elinden çıkmış gibi bir görüntü oluşuyor ve bu film boyunca tutarlılığı sağlıyor. Aslında örneğin o karakter bir çok atlamalı zıplamalı bir shot varsa body mechanics konusunda iyi olan bir animatöre veriliyor bu shot. Eğer çok duygusal, çok önemli bir sahne varsa acting animasyonunda iyi olan birisine veriliyor bu shot. Böylece herkes bireysel olarak bir fark yaratabiliyor. Aynı zamanda bütün filmi düşündüğünüzde herkesin yaptığı iş eriyor, birbirine karışıyor ve aslında filme hizmet ediyor. Böyle iyi bir denge yakalamışlar. Rig alanında yazılım dili bilmek şart değil ama kesinlikle çok faydası olan bir şey. Çünkü rig yaparken sürekli bir şeyleri tekrar tekrar yapmanız gerekiyor ve bir noktadan sonra bunu otomatik hale getirmeniz gerekiyor. Mesela bir kuş riglediğinizi düşünün. 3 gün, 5 gün uğraşıp bir tane kanat setup'ı yaptınız ve ikinci bir kuş geldiğinde tamamen değişik kanat oranlarında veya değişik boyda bir kuş geldiğinde bu kanat sistemi tekrardan yapmanız lazım o karakter için. Ve bu hem belli bir zaman alacaktır yine, hem de bu adımları takip ederken hata yapma riskiniz var. Aynı sonucu elde edemeyebilirsiniz. Bu yüzden siz bir şekilde kanat setup'ını yaparken bu adımları yazılıma dökebilirseniz, otomatik hale getirebilirseniz o zaman istediğiniz oranda, istediğiniz sayıda kuş gelsin. Çok rahat bir şekilde bir düğmeye basarak sistemi onu uygulayabilirsiniz. Bu yüzden yazılım dili bilmek işleri kolaylaştırıyor. Ben Python kullanıyorum. Zaten Maya ile entegre olduğundan beri standart haline geldi. Herkes onu kullanıyor. Hem internette çok sayıda kaynak var. Bir sorunla karşılaştığınızda hemen çözüm bulabiliyorsunuz. Hem de artık diğer CG programları, Nuke gibi, Houdini gibi hepsi Python destekliyor. Yani temel algoritma bilgileri ve syntax'e aşina olmaya başladıktan sonra Maya'da birçok işlemi otomatik hale getirebilirsiniz. Ama işi biraz daha ileri götürmek isterseniz, mesela tool'lar yazmak isterseniz, kendi departmanınız için olabilir, diğer departmanlar için olabilir. Bu tool'lara arayüzler yapmak isterseniz o zaman Object Oriented programlamaya yönelmek lazım. Biraz daha işin derinine inmek lazım. Ve plugin yazmak isterseniz veya deformerlar yazmak isterseniz o zaman bunlar real time çalışacağı için optimizasyona dikkat etmek gerekecek.
Rig özelinde diyebileceğim bunlar. Diğer departmanlar da çok yazılımdan faydalanıyor. Mesela efekt departmanı yazılım kullanıyor, R&D departmanı, pipeline engineer'lar sürekli yazılım, bütün günleri yazılım yaparak geçiyor. O yüzden sektörde çok ciddi ihtiyaç var yazılımcılara.